Arkadaşlar merhaba. Ee, tavşan kafesi yapımı ile alakalı bayağı soru geliyor. Ee, çeşit çeşit de kafes yapanlar var. Ee, kafeslerdeki sıkıntı ilk yapılınca çok e, görseli güzel olsa da kullanışlılık sıkıntısı var. Ee, biz yıllardır deneyerek, tecrübe ederek nasıl olursa daha iyi oluru e, az çok öğrendik. Ee, onları paylaşayım ve elinizdeki malzemelerle en kolay şekilde kafes nasıl yapabilirsiniz? Ana mantığını öğrenirseniz gerisi el becerisi. Çok aman aman e, bir maliyet isteyen veya da e, çok üs-, e, ustalık isteyen bir şey değil. Biraz el becerisi, biraz da gayret, e, gerisi hallolur. Bu kafes iki katlı olacak bir kafes. E, iki metreye, uzunluk iki metre, en elli santim. Ee, Yeni Zelanda etlik tavşanlarda elli santime yüz santim, yani elli santime yüz santim, elli santimde, e, iç genişlik yeterli. Daha küçük tavşanlarda bunu yetmiş beşe kadar indirebilirsiniz. Ama Yeni Zelanda'da yavrular annenin yanında bir, bir buçuk kiloya kadar kaldığı için, e, toplu olduklarında sıkışabiliyorlar. Şimdi, e, üç katlı falan da yapılabilir ama kullanım, e, yönüyle biraz zorlaşıyor. Burada mesele şu iki katın arasındaki raf, sac. Bu arayı mesafeli tutuyoruz ki bu, e, pisliğimiz buradan aşağı aksın. Buraya yaklaşık yirmi beş santimlik bir, e, iniş mesafesi var burada. E, bunlar da yine piyasada en uyguna bulabileceğiniz altlık bu. Biz metal ızgara da kullanıyoruz. Bizde tel ızgaralar var. Fakat sizin en uyguna bulabileceğiniz bu plastik ızgaralar. Plastik ızgaralar elliye elli, elli santim, e, eni boyu, e, kare bunlar. Birbirine geçmeli. Buralardan geçiriyorsunuz. iki metrelik bir kafese bir, iki, üç, dört, dört tane birbirine geçiriyorsunuz. Buralardan telle sıkıyorsunuz. Bitti gitti. Üstüne geri kalanı bu telden. Yanları falan, e, bu telden kullanıyorsunuz. Şu yanları yavruların çıkmaması için iki santim, iki buçuk santimi geçmesin. Üst çatı üç santimlik telden de olabilir. Hatta, e, bu yeşil teller var nalburlardaki. Ondan bile kullanabilirsiniz. Yani maliyeti düşürmek adına. Çok aman aman beceri istemiyor. Kaynağı falan gerek yok. Akıllı vida. Bunun tartacağı zaten dört beş tane tavşan. Bu iskeleyi ilk kurduğunuzda biraz sallanıyor gibi gelebilir. Ama bu dikmeleri attığınızda Bu telleri birbirine, e, bu direklere tutturduğunuzda tel direği tutar, direk teli tutar derken sapasağlam bir şey ortaya çıkar. E, hiç de bir şey olmaz. Çok korkmayın. Akıllı vidalarla şey yapın, bağlantılarınızı yapın. E, delip demirler daha kalın demir kullanırsanız ki bu e, bir buçuğa yirmi, bir buçuğa iki zannedersem. E, hatta şunlar da daha ince e, demir profiller. Buna yük binmeyecek. Bu sadece bizim altlık e, çişi tutan, çişin e, giderini sağlayan o metali tutacak. Bunun fazla bir yükü yok. Kafes buranın üzerine binecek. Şunlara bile gerek olmuyor bazen. E, kafes birbirini tutuyor. <clears throat> Buralara bindiği zaman buna bile gerek kalmayabiliyor. Bunun yanında ufak nüanslar var. Ha bu arada bu sacın aynısından burada da olacak, burada da olacak. Ee, bunun altına da bir oluk sistemi. Bu sacı isterseniz buradan kesebilirsiniz. Kesip altına bir yağmur oluğu koyarak buradan akıtacaksınız. Buraya da bir kova koyacaksınız. Bütün idrar buradan aşağı inecek. Veya da sacı benim uzundu. Ben bunu hemen katlayıp şu şekilde boru haline de getirebilirim. Siz de elinize bunları hurdacıdan bulabilirsiniz. Saç bulamadınız. Kalın bir çadır varsa elinizde çadırdan da olur. Burası elli santimlik bir mesafe olduğu için e, gerdirdiğinizde fazla bir yük binmeyecektir. Olabildiğince de bu e, rampayı olabildiğince dik tutun. En az kırk beş derecelik bir açı verin. Bu durumda e, sarkma veya da üzerinde birikme olmayacağından e, bu uzun süre işinizi görecektir. Onu da bulamadınız. Bir kapılardan çıkan falan sunta değil de e, kontraplak, kontraplak çaktıktan sonra üzerine e, delik bırakmayacak şekilde naylon veya e, muşamba sererek onu e, rampa yapabilirsiniz. Altına yine bir yağmur oluğu veya da böyle sacdan yaptığınız bir oluk, bunun ucunu <clears throat> kıvırıp telle bağladığınızda bu boruya dönüşüyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. İkinci katımız bu. Birinci katımız bu. Üç katlıyı tavsiye etmiyorum çünkü aradaki mesafeler daralıyor, sarkma oluyor, birikme yapıyor. Başka söylemek istediğim, evet, şurası gördüğünüz gibi kafesin bitiş noktası burası ama e, idrar veya dışkı sacının önü biraz daha ileride, yaklaşık bir beş santim. Neden? Dışarıya akma olmasın, sızma olmasın diye. Aynı şekilde bu yanları da fazla fazla verdik. Biraz kıvıracağız.
Demonte halini çekiyorum ki e, nasıl olduğunu az çok e, kafanızda oluşsun. Burası kafesimizin içi. Buradan suluğumuzu sarkıtacağız veya da buradan e, takabilirsiniz <clears throat> depolu sulukları. Biz otomatik suluk kullanıyoruz. Buradan sarkıtıyoruz. Buraya aynı şekilde yemliğimizi takacağız. Telden e, bir kısmını kesip yemliğimizi monte ediyoruz. Ayrıca yemlik ve suluk yapımı ile alakalı da bir video atmaya çalışacağım vakit bulabilirsem. Bu da doğum kutumuz arkadaşlar. Doğum kutumuz otuz santime elli santim. elli santim tam kafesle yüze yüz geldiği için hem buraya tel kullanmamış oluyorsunuz. Öyle bir maliyet, hem de direkt müdahale etme şansınız oluyor. Ayrıca kafesin içine girmeniz falan gerekmiyor. Bunlar tabii bizim kullanılmış malzemeler olduğu için biraz kirli. Ee, neden doğum kutusu çift gözlü? Şurası özellikle kış aylarının soğuk geçtiği yerlerde e, orası annenin dinlenme bölümü. Anne delikten, bu giriş deliği, delikten en uzak noktaya, yani buraya e, yavrusunu yapar. Yavrular on beş gün olana kadar buradan çıkmaz. Hem yavrular bir arada kalır, dağılmaz. Çünkü bu kafes komple olduğunda yavru dağılıp şu köşeye gidip orada ölebiliyor. Anneden süt içemiyor veya anne içeri girdiğinde ayağının altında ezilebiliyor. E, fakat anne emzirmek için girdiğinde hassas davranır. Yavruların üzerine yatar, emzirmesini tamamlar, ondan sonra çıkar. Hava soğuksa anne gelir burada yatar. Buraya yine müdahale etmez. Anne burada yatar. Hem dışarıdan gelen soğuğu keser, hem de aynı kutunun içinde oldukları için yavruların ısınmasını sağlar. Yavrular da artık e, bilinçlenene kadar buradan çıkmazlar. Bilinçlendikten sonra, gözleri açıldıktan sonra o tarafa gitse bile geri bu tarafa atlayabiliyorlar. Bu da dışarıdan müdahale şekli. Bu anlamda çok pratik. Kapımız. Kapıyı bizim teller kalın olduğu için, tarttığı için uzun yaptım ben. Fakat buraya artan tellerden şuraya şöyle dikme yapıp e, kapıyı o tele de e, dayayabilirsiniz. <clears throat> Aynı sistemi buraya da kuruyoruz. Aynı sistemi buraya ve de buraya kuruyoruz. Yani toplamda dört tane dişi damızlık anneye uygun bir kafes bu. Ve çok pratik, kullanışlı. Burayı neden arayı farklı yaptık? Bazısı direkt bu sacı e, buraya monte eder. O zaman ne oluyor? Şu köşede burada oluşan bu dar üçgenin arasında sıkışma, dışkılar birikebiliyor. Ama burada öyle bir sıkıntımız yok. Burayı boşluk bıraktık. Birikse bile rahatlıkla temizleyebiliyoruz. Daha ileride bunun büyük çaplısını düşünürsek buraya bir e, boru sistemi döşeyip fıskiye otomatikçe, e, otomatik suyla buradan bütün idrarı günde bir defa falan e, su fışkırtarak aşağı tarafa temizlik yapabilirsiniz. Bu işin büyük çaplısı tabii.
E, hobi olarak yetiştirecek veya da evinin et ihtiyacını karşılamak amacıyla veya yine ufak tefek üretim yapmak amacıyla kafes yapacak arkadaşlara bu kafesi tavsiye ederim. Ee, şeyi bulunduğu yer eksiye düşmeyen, havası sıcak olan yerlerde bu yaz kış iş görür. Üzerine bir gölgelik yaparak kullanılabilir. E, havanın soğuk olduğu yerlerde etrafına e, bir suntayla geçici bir kapatma veya kontraplakla geçici bir e, koruma çekilebilir. Yaz dönemi ve diğer günlerde veya da kapalı yeri olan bir ahırı, e, kümesi olanlar için çok ideal ve kullanımı en kolay kafes şekli budur arkadaşlar. Bu ikinci katı da yaptıktan sonra ben yapılmış halinde e, çekerim. Buraya dediğim gibi ister bir yağmur oluğu yapın, isterseniz bu sacı katlayarak bunu da kullanabilirsiniz. Buradan akışı sağlayacaksınız. Bu aradaki mesafe yirmi beş santim. Buradan temizliğiniz, müdahaleniz çok kolay. Zaten elli santimlik bir kafes aralığı olduğu için e, gayet pratik bir kullanımı var. Bunu bir metre yapıp iki kafes sığdıran, işte dar alanda daha fazla e, hayvan sayısı e, koymak isteyenler oluyor. Ama hiçbir şekilde kullanışlı değil. Bunlar sarkıyor, akımı mecbur daha az oluyor. Üç katlı halini yaparsanız en alt kattakiler basık kalır, neme çok maruz kalır. En alttaki hayvanlar <clears throat> çok yere yakın oluyor. Neme ve e, pis kokuya çok maruz kalıyor. Onun için iki kattan fazla yapmamanızı tavsiye ederim. Hepinize bol bereketli üretimler, sağlıcakla kalın.